Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koko koşar oynar mı?
Nereye daldın yine ya?
Bilmiyorum nereden aklıma takıldıysa.
Tamam, hazırız.
Tamam. Başlayabiliriz. Yaşamınıza direkt olarak uygulayabileceğiniz basit ama etkili bilgileri öğrenmek ister miydiniz? Eğer cevabınız evetse, aralarında bazı şarkılar neden dilimize dolanıyor sorusunun cevabının da içinde yer aldığı, günlük hayatta işinize yarayacak, muhtemelen bilmediğiniz on psikolojik taktiği sizler için derledim. Hadi başlayalım. üç dakika kuralı. Bir iş yapmanız gerekiyor ancak o kadar çok üşeniyorsunuz ki sürekli erteliyorsunuz. Tanıdık geldim. Yapacağınız bir iş üç dakikadan daha az bir sürede bitecekse bir an önce yapın. Daha iyi hissedeceksiniz. Mesela yatağınızı toplamak, bulaşıkları yerleştirmek buna örnek verilebilir. Küçük de olsa bir şeyi başardığınızda kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Kolları bağla. Birinin söylediklerinize dikkat edip etmediğini fark etmek ister miydiniz? Bir sohbet sırasında ya da önemli bir şey hakkında konuşurken zaman zaman karşımızdaki kişinin bizi dinlemediğini düşünürüz. Bu tür durumlarda kollarınızı bağlayın. Hareketlerinizin takip edilip edilmediğini anlayacaksınız. Karşınızdaki kişi sizi gerçekten dinliyor ve gözlemliyorsa büyük olasılıkla sizi taklit edip o da kollarını bağlayacaktır. Aklıma bir şarkı takıldı. Bir şarkının zihninizde çalmasını durduramıyor musunuz? İnsan beyni tamamlanmamış etkinlikleri hatırlama eğiliminde. Bu eğilime Zeigarnik etkisi deniyor. Yani kabaca başladığınız şeyi bitirmenizi hatırlatan otomatik bir sistem de diyebiliriz. Aslında şarkının zihninizde defalarca tekrarlanmasının nedeni şarkının sonunu hiç duymamış olmanız. Bir şarkıya takılı kalırsanız şarkının sonunu ezberlemeye çalışın ve bu döngüyü kesin olarak kırın. Ayna. Tezgahların arkasında ayna olduğunu hiç fark etmiş miydiniz? Aslında bu taktik basit bir psikolojik hileye dayanıyor. Tezgahın arkasındaki ayna aslında öfkeli müşteriler için. Çalışanlara yaklaşan sinirli bir müşteri kendisini tezgahın arkasındaki aynada görmek zorunda kalacak ve mantıksız davranma şansı önemli ölçüde azalacaktır. Çünkü kimse kendini kontrolden çıkmış bir biçimde görmek istemez. Siz de insanların yoğun olduğu bir yerde çalışıyorsanız bu taktiği deneyebilirsiniz. Vücut ve ayaklar. Bir konuşma sırasında bir grup insana yaklaştığınızda vücut hareketlerine dikkat edin. Siz yanlarına gittiğinizde ayaklarını değil sadece gövdelerini döndürürlerse önemli bir konuşmada oldukları ve onları bölmenizi istemedikleri anlamına gelme ihtimali oldukça yüksek. Ancak hem ayakları hem de gövdeleri döndürürlerse bu konuşmanın sıkıcı geçtiğine dair önemli bir işaret olabilir. Bu davranış bir bakıma sonunda biri geldi davranışıdır. Öfkenin yansıması. Biri size hakaret ettiğinde onu görmezden gelin ya da onunla alay etmeye çalışın. Sinirlendiğinizi çok da belli etmeyin. Nefret güçlü bir duygu ve sizi sinirlendirmeye çalışan birini nefretle ne kadar beslerseniz o kadar güçlenir. Bu yüzden bir sinir anında çok da etkilendiğinizi göstermezseniz karşı tarafa istediğini vermemiş olacaksınız.
İkna sanatı. Bir tartışma sırasında ikna edici olmak istiyorsanız, düşünüyorum ve inanıyorum kelimelerini kullanmamaya özen gösterin. Bu sözler kesinlik içermediği için güven uyandırmaz ve argümanlarınızın ciddi veya gerçek olmadığı hissini verebilir. Bu kelimeleri biliyorum veya yapacağım olarak değiştirebilirsiniz. El sıkışma. İnsanlarla el sıkışma ilk izlenim açısından oldukça önemli. Hatta birçok kişi insanları el sıkışma şekilleriyle yargılayabiliyor. Bu yüzden önemli biriyle tanışmadan önce ellerinizi birbirine sürterek mümkün olan en iyi ilk izlenimi oluşturmaya gayret edin. Ellerinizin sıcak ve kuru olması tanışacağınız kişi için oldukça etkili olabilir. Pazartesi değil çarşamba. Özellikle çalışanlar için haftanın en çok beklenen günleri hafta sonu diyebiliriz. Hafta sonu biter bitmez kendimize yeni hedefler koymak için pazartesi gününü seçer ve o günü sendroma dönüştürürüz. Bu yüzden her çarşamba önemli bir şey planlamaya çalışın. Böylelikle haftanın başında o günü dört gözle bekleyecek, planı uyguladıktan sonra da hafta sonuna çok daha yakın olacağınız için günlerinizi daha keyifli geçirebileceksiniz. Öğrenme ve öğretme. Yeni bir şey öğrenildiğinde o bilgiyi başka birine anlatmak öğrenmeyi pekiştiriyor. İş yerinizde yeni bir şey öğrendiğinizi düşünelim. Çoğu insan bir bilgiyi edinir ve sonra o bilgiyi işine uygular. Ancak az önce öğrendiklerinizi öğretecek birini bulursanız o kavramı daha iyi anlayacak ve bilgileri daha uzun süre saklayabileceksiniz. Umarım bu taktikler günlük hayatınızın kolaylaşmasına yardımcı olur. Bu videoyu beğenmeyi ve G Z T'yi takip etmeyi unutmayın.